Merhaba Disket Kutusu takipçileri, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Kerem Boy, hoş geldin bro.
Hoş buldum.
Bugün senin hakim olduğun bir konuyla devam edeceğiz. Ama benim de çok konu var ama senin böyle muhabbetini yapmaktan keyif aldığım konulardan bir tanesi Dune.
Çok az konu var benim hakim olduğum abi. Evet ya. Yes sir.
Ben Dune evrenini ilginç buluyorum hakikaten. Bazı hani Warhammer'la benzeşen birkaç tarafı var.
%100 var.
İlginç bir şekilde ama genel olarak hani Dune neden özel bir evren dersen genel anladığımız ölçüde bir bilim kurgu teknolojisi Dune'da yok.
İşte. Evet.
Yani zamanda yolculuk değil de yani ışık hızını aşma çok garip teknolojilerle gerçekleşiyor. Aileler böyle yapay zekanın yasaklandığı bir uzak geleceğini aşmışlar. Yine orada Warhammer'dan esintiler, yani Warhammer esintileri falan filan var.
Warhammer var aynen.
Genel olarak teknoloji olarak değil ama sanki böyle bir inanç sistemi gibi ailelerin işte o dönemki işte teknolojilerini yönettiği, işte spice dediğimiz ne diyeyim özün, maddenin her kapıyı açabildiği, ondan sonra değişik bir bilim kurgu evreni Dune.
Evet.
Şimdi zaten Denis Villeneuve abimiz son Dune Prophet duyurdu. Artık bizim neydi çocuğun adı ya, unuttum.
Timothée Chalamet.
Chalamet değil de oynadığı karakter işte ne?
Paul Muad'Dib.
Paul Muad'Dib Atreides. Paul Muad'Dib Atreides neydi? Ne diyorlardı?
Lisan el Gaib.
Lisan al-Gayip!
<laughs>
Lisan al-Gayip! Lisan al-Gayip! Timothée Chalamet'ten iyi bir Paul çıkacağını düşünmüyordum ama fena böyle oturmuş ya.
Şak. Nasıl oturmuş?
Bu kadar olabilir yani.
Hiç de sevdiğim bir aktör değil de hayran oldum da.
Ben de hayran oldum gerçekten. Şimdi Dune Awakening konuşacağız.
Şimdi çok güzel bir yerden girdim.
Ama bu bir MMO mudur? Yoksa bu böyle hayatta kalma craft oyunu mudur? Nedir hocam Dune Awakening?
Çok güzel dedin abi. Survival MMO diye geçiyor ama önce bir Dune evrenine çok güzel bir giriş yaptım ya. Bir şeyden bahsetmek istiyorum ya. Ya ben Dune'la hiç barışamadığım bir evrende ama yazarı Frank Herbert ama bitkilerle ilgilenen bir adam.
Hı hı.
Ve daha sonra İslam'a ilgi duyuyor.
Hı hı.
Bunu okuyor ve bence bu Amerika'da yani aslında Haçlı Seferlerden beri gelen ama son özellikle böyle 40-50 yılda her kurgusal içerikte, bak bilim kurgu, fantastik, reality show'larda bile böyle bir doğu fobiyası var ya, İslamofobi var ya.
Ha. Vardır evet.
Bunu o kadar güzel, o kadar böyle işte ezoterik hale getirmeden, dalga geçmeden samimi bir şekilde oturtmuş ki Dune evrenine.
Hı.
Okurken, filmlerini izlerken ya oyununda bile etkilerini görmek çok güzel. O yüzden Dune okumadıysanız kesinlikle okumanız gereken bir şey, kitaptır. Arkasında da şey yazar: Yüzüklerin Efendisi'nden sonra yazılmış en iyi kurgusal eser diye. Çok iddialı da. Yani Yüzüklerin Efendisi neredeyse Dune'u da oraya koyarım.
Yani Dune evreni böyle çok basit konuşabileceğimiz bir evren olmadığı kesin.
Hiç değil. Aynen.
Aradaki böyle politik ilişkileri, ondan sonra benim en çok dediğim gibi ilgimi çeken kısmı teknolojiyi ele alış şekli oluyor Dune evreninin.
Hı hı.
Özellikle bu ne derlerdi ona işte sıçrama, wormhole üzerinden sıçramayı garip bir yaratık üzerinden ona spice yedirerek falan yapıyorlar biliyorsun. <laughs> O tip kurgular böyle garip bir biyomekanik evren yaratmış işte Frank Herbert. O kısımdan vurdu beni mesela ilk. O zaman dedim nasıl lan, nasıl kafalar bunlar falan.
Hı hı.
Sonra spoiler olacak tabii gelecekteki şey okumak isteyenler. Hani filmin o tarihi kapsayacağını düşünmüyorum hiç ama daha sonra evrende ilgilenecek olanlar için de çok büyük sürprizler var. Mesela ben de çok hakim olduğumdan değil ama filmin içinde tekrar uyandırdığı ateşle beraber tekrar bir böyle okuyayım. Çok hızlı bir şekilde baktım tekrar sinopsislere falan filan. Hakikaten çok fazla şey var. İlgi çekebilecek, üzerine konuşulabilecek, üzerine böyle geyik yapılabilecek çok fazla mikro dikey var şey Dune evrenin içinde. Awakening hangi kısmı alıyor burada?
İşte tam o kadar güzel bir yere parmak bastın ki bu kadar güzel dolu dolu IP'leri oyunlaştırdıkları zaman bütün bu anlattığım güzellikleri şak diye kesip atıyorlar ya.
Maalesef.
Awakening bunu hiç yapmayıp yani Dune'a
Bravo. Yani şeyden bahsediyorsun değil mi bu arada? Yani fanlerin oluşturduğu, genişlettiği evreni ya da onu daraltmak ve kesmekten bahsediyorsun yaptıklarını.
hem o aynen öyle.
Hı.
Yani sonuçta bence hem o hem de kanon içerikten de bahsediyorum. Yani ortada çok güzel bir IP var ve sen en olur olmadık kısmı tutuyorsun.
Hı. Evet.
Belki ticari şeylerden, belki telif korkusundan ama biz birçok oyun uyarlamasında ya eser nerede, senin yaptığın iş nerede diye kızarken buluyoruz ya kendimizi.
Doğru.
Filmde de böyle. Abi Dune Awakening kelimenin tam anlamıyla Dune'e bir aşk mektubu. Ve bunu bir MMO'da başarmak bence çok zor. Çünkü MMO dediğin şey ve bir şey diyeceğim.
Bayağı iddialı bir cümle bu. Ara başlık gibi oldu.
Evet, ben bir şeyleri çok övmeye eğilimliyimdir ama genel böyle kendi saygı duyduğun kritiklere de bakarsan onlarla eşleştiğimi göreceksin abi.
Yo, değilsin. Ben seni öyle bir şey çok överken görmedim bugüne kadar.
Öyle mi?
Öyle bir Warhammer'ı överiz senle mesela.
Ama o da övülürmüş. Aynen.
Övülür. Ama süper bir şey övdüğünü hatırlamıyorum senin öyle açıkçası.
Aa, teşekkür ederim. Bir ara Atomic Heart övdüm işte.
Evet.
Sinan abi Rage Quit attı oyuna ve ben <laughs> az kalsın kovuluyordum yani. Bu neden böyle peki? Şimdi MMO dediğimiz şey yani doğası gereği bazı böyle narratif dikeylerden uzaklaşmak zorunda ya. Çünkü seni oyunda daha fazla tutması gerekiyor falan.
Doğru.
Ya böyle bu kadar single player bir oyuna bile belki zor yedirebileceğim bir şey MMO'ya nasıl yedirdin ya? O kadar tatlı ki.
İlginç.
Nasıl mesela temel döngüyü anlatayım. Dune Awakening tamamen şundan ibaret. Devasa oyun alanlarında %70'i gezmesi zor çöl, kum. Sürekli sıcak geliyor, sürekli Arrakis'te geziyor, geçiyor bu arada ve kum solucanları geliyor.
Arrakis'te mi geçiyor oyun?
Dolayısıyla oyunu oynadığın, PvP, PvE, işte kendi base'imi kurayım dediğin bütün o dikeyleri minik kayalık alanlarda yapmak zorundasın.
Hmm.
Bu seni kısıtlamaz mı diyorsun?
Evet.
Kısıtlamıyor çünkü sürekli şunu yaparken buluyorsun kendini. Abi kayalık alana şuraya base'imi kurdum. Şimdi kum işte güneş çarpmadan suyumu doldurayım, suyumu da alayım. Ulan kum solucanı da gelmeden ta 200 kilometre öteye koşayım da oradan craft malzemesi alayım. Yani hayatta kalabilmeni kolaylaştırmak için elde edeceğin malzemelerin arasında yakıcı bir güneş ve kum solucanları var, tamam mı?
Açlık, susuzluk işte.
Var hepsi.
Evet.
Açlık yok, susuzluk var.
Ha.
Ve bunu yaparken yani bu kadar mı iyi anladın evreni ya? Yani neden mesela ya yap işte komple arada kum solucanı çıksın bir world event olarak, öyle değil. Mesela kuma bastığın her an bir ses dalgası oluyor.
Hmm.
Dune'ların yani Arrakis'lerin bir yürüme şekli vardır.
Çok ilginç. Evet, tabii böyle şey belli bir patern oluşturmadan yürümeye çalışma falan.
Aynen. O yok. Evet ama hızlı koşarsan o ses dalgaları artıyor.
Tabii.
Bir 10 saniye takıl, kum solucanı geliyor arkadan. Ve bu hiçbir zaman şey olmayı bırakmıyor.
Oo. Stres tetikte. Tetiktesin sürekli.
Evet yani repetitif olmuyor. Hiçbir zaman tekrar düşen bir şey olmuyor yani.
Ezber oynayamıyorsun yani kolay kolay.
Aynen. Bir de bir MMO yapısında o zaman şimdi MMO yapan şey ne? Massively Multiplayer Online. Diğer oyuncular nerede?
Hı hı. Hı hı.
Eğer onu kapalı kısımda oynarsan düşmanlar gelip senin üstlerini yağmalayamıyor ve üssü Arrakis gibi yerde üs kurmak.
İlginç.
O bile çok mantıklı oturtulmuş. Mesela kayalıkların arkasına böyle bir yere çok minik mekanını kuruyorsun.
Evet.
İçine kandan suya arıtıcı makineni koyuyorsun. Diğer oyuncu bulaşamıyor.
Aslında tam Fremenlerin kullandığı şeyler bunlar.
Aynen, aynen.
Demek ki Fremenlerin normalde ilk orada Fremenlerin ne kadar gelişmiş olduğunu ilk başta bilemiyorsun ya kitapları falan okurken böyle.
Aynen, aynen.
Hani ilkellik falan gibi geliyor ama adamlar Spice'ın böyle olmayacak şeyleri keşfetmiş oluyorlar. Ritüelleri falan filan var. Bunları temel döngüye mi yedirmişler bu şeyi?
Aynen öyle. Zaten oyunda amacın da Fremenleri bulmak.
İlginç.
Fremenleri find the Fremen diye gidiyorsun ve
Ha bak şimdi anladım bak. Doğru duvar yıkılmaz hocam. Bak girince konuyu araştırmaya direkt plot'u çıkardık bak şeyin içerisinde.
aynen öyle. Ve bak dedin ya, ritüel dedin.
Bilmiyordum çünkü.
Şöyle bir noktada baharatla tanışıyorsun. Çünkü Arrakis'te nefes aldığın her an Spice'e, o baharata bağımlı hale geliyorsun. Gözün maviye dönüyor falan. Ve bir süre sonra oyunun böyle bir tutorial onboarding bittikten sonra rüya görüyor karakterin. İşte bir Spice ritüel var. Hicrete çıkıyorsun. Yani yolculuk tamamlaman gerekiyor.
Ben hep böyle Endülüs'ten, evet ben Herbert'ün Endülüs'ten de etkilendiğini düşünüyorum.
Bunu bile MMO'ya yedirmiş.
Endülüs geleneklerinden, kültüründen etkilendiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü kötü karakter de ünvanı padişah.
Evet, aynen.
İmparator padişah yani.
Ya Shaddam 4, evet, aynen.
Şaddam falan hani. Ne yapıyorsun abi Orta Doğu'da hani Musul Kerkük'ü mü tutuyorsun yani <laughs> tamam mı? Hani <laughs> Kuzey Irak'ta yani. O sadece ünvanlardan, terimlerden değil, altını ben etimolojik olarak doldurduğunu düşünüyorum bir yazar olarak da onun altlarını.
Çok katılıyorum buna ya.
Şimdi çok katman var abi Dune evreninde. Uzaktan bakınca çok anlaşılmaz.
Evet.
Biraz yakına girince anlaşılıyor senin dediğin gibi.
Evet.
Ama şimdi bugüne kadarki olan Dune oyunları benim ta yıllar önce oynadığım ilk strateji oyunu olan dışında çok iyi algılandığını bana hissettiren olmadı. Ama Funcom MMO'larını küçümsememek lazım bence.
Doğru. Conan Exiles.
Bir o başarılıdır diye biliyorum. Funcom'u da çok küçümsememek lazım. Yani benim tek hakkını vererek oynadığım MMO oyunuydu.
Hı hı.
Secret World diye bir oyun vardı. Bilen bir hatırlayan hatırlar. Çok ilginç bir oyundu. Yani level atlamak yok, grinding yok. Ne var diyeceksin. Bayağı böyle old school bir macera oyunu gibi ipuç topluyorsun. İpuçlarını buluyorsun. Oyunun içinde browser açıp Google'dan arama falan yapman gerekiyordu tarihi şeylerle falan. Buradaki temel döngü hastası olmuştum ben.
Hı hı.
Yani gerçekten anlatı odaklı, narratif odaklı bir MMO'ydu o. Bunu başarabilen tuttu mu tutmadı. Hani genel kitle hitap etti mi etmedi. Bence süper bir oyundu ayrıca. Ama ya Funcom'u ben çok şey yapamam. Yani MMO deneyimi olarak böyle çok şey yapamam, küçümseyemem.
Bravo.
Ama çok ticari olarak başarılı bildiğim Conan Exiles var yani bildiğim.
Evet. Neden öyle düşündüm? Yani işte dediğim gibi MMO doğası gereği biraz öyle olması gerekir dedim ama hiç öyle değil. Bir de az önce de dediğimiz gibi survival MMO, tamam mı? Hayatta kalma MMO. Sen şimdi Forest falan çok oynadın. Subnautica'da eyvallah yani crafting. Yani bu bir şeyi topladım ve onu ürüne çevirdim yolculuğu var ya oyuncunun. Bunun çok sezgisel olması lazım.
Evet.
Çok sezgisel olması lazım bence. Tak tak top koydun falan. Orada bir eğlence var yani. İşte envanteri açtım.
Sezgisellikten kastım menü arayüz okumaktan bahsediyorum.
Aynen UI, arayüz okumak, işte İşte bir yandan koşarken hop tab'a bastım, onu craftladım kısımları var ya. Bunlar bence Dune gibi kendi altı çok dolu ve ciddi bir oyun. Bir de MMO olup bir de survival mekaniklerini bu kadar sezgisel yedirebilmek bence bir başarı. Çünkü şunu yapıyorsun.
Zor bir şey vallahi.
Arkadan kum solucanı geliyor. Bir yandan güneş çok pis vuruyor. Az önce öldürdüğün scavenger'ının kanını arıtmadan içeceksin ki la bari güneş çarpıntısından ölmeyeyim ve o sırada kaçıyorum.
Çok iyi ama biliyor musun?
Bu yolculuk içerisinde tabıma bastım, onu craftladım, onu craftlıyorum, hop basıyorum, oh be 2 saniye daha koşabilecek nefesim oldu ki kendimi karanlığa gölgeye at.
Çok iyi biliyor musun?
Ve bence bu neden bu neyi başarıyor biliyor musun abi? Sen Dune'u çok seviyorsan zaten Dune Awakening'in zayıf olduğu kısımları görmezden gelirsin. Sevmiyorsan, IP ile alakan yoksa bile bu döngü sana oyunu sevdirir. O yüzden retention'ı, yani oyunun oyuncu tutma performansı şu an aşırı yüksek.
Kaç mesela? Var mı elinde mi?
36 bin şu anda 36 bin abi.
İnanılmaz.
Aynen.
Anlık oyuncusu şu an baktık 36 bin kişi oynuyor şu an oyunu.
Yes.
Çok, son 24 saatte 106 bin.
Aynen.
Çok ciddi rakamlar bunlar.
Bir de MMO'sun sen. En son hangi MMO'ya düştün abi ben? Kingdom Online vardı. <laughs> World of Warcraft'ın private sunucusuna düştüm ki çok MMO severim yani. Bir de buna düştüm. Bir de bunu yani Dune gibi sevilmesi nispeten zor.
Zor.
En azından kompetitif ve böyle MMO oyuncusunu sevebileceği zor bir yere yedirmek. Bunu yaparken de evrene sadık kalmak yani.
Çok zor bir şey başarmışlar.
Bence de abi.
Bu kadar beklemiyordum. Çok güzel anlattın bu arada ya. Yani bir anda ilgim uyandı yani o projeye.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Çünkü evreni anlayarak şimdi bir MMO oyunu yapmak abi çok zor bir şey.
<laughs> Evet işte.
Yani oyunlaştırmak zor aslında Dune evrenini bana soracak olursan.
Aynen öyle.
Uzaktan baktığın zaman genel kullanıcıya, casual oyuncuya, gündelik oyuncuya çok çekici gelici bir setting yok Dune evreni.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi Yüzüklerin Efendisi'ne bakıyorsun, bir sürü karakter var, işte bir tarih var, şu var. Yani Dune evreninde de bu var. Ama uzaktan baktığın zaman karakterler arasındaki belirteç iyi, kötü, şu bu ve çok böyle süper belirli değil olmadığı için ondan sonra daha uzaktan anlatılması, içine girmesi zor gözükebilir.
Aynen öyle.
Bir de bunu oyunlaştırmak ve şimdi de yani baktığımız anda da neredeyse 35 bin, 36 bin anlık oyuncu olması bu iş başarıldığını gösteriyor abi demek ki.
%100. Bir de mesela
Yani türü sevenler baksınlar o zaman direkt yani.
kesinlikle bir de IP'nin arkasına saklanmıyor. Mesela az önce Ali İhsan'la da onu konuştuk. Kendi timeline'ı var bu arada. Yani işte kitapta bir şeyler oldu. Film biraz ikinci partta biraz değiştiriyor. Hatta bayağı değiştiriyor.
Öyleymiş evet.
Bu hiç ya en başa gidiyor işte Paul'a yüklenen o belli bir takım görevler var ya.
<laughs> Evet.
O bile olmuyor neredeyse. Başta çok böyle güzel sinematik bir intro ile onu açıyor ki sen şey hissetmiyorsun ya lan benim bunun filmde hiç alakası yok. Benim karakterim burada bir MMO olduğu için burada da demiyorsun.
Hı hı.
Hakikaten Arrakis üzerine bir böyle topyekun bir savaş dönüyor ve bunun altını çok güzel dolduruyor.
Hı hı.
O yüzden sen de ya işte Dune oyunu yapmışlar oynuyorum demiyorsun. Hakikaten ben Fremen'i bulmalıyım diye oynuyorsun. Ama bulurken de abi susuz kaldım dehidrasyondan ölmeyeyim diyorsun yani.
<laughs> Peki şeyi soracağım bir de son olarak.
Böyle vallahi oynamanızı öneririm. Tabii.
O zaman oyun kanon hikayeyi takip etmiyor o zaman.
Aynen öyle, etmiyor.
Alternatif bir şey yaratıyor. Ama onda diyorsun ki ayakları yere sağlam
Aynen öyle.
Ve bu çok zor bir şey.
Yapıyor yani.
Yani yaparken aynen öyle.
3 tane çok zor şey saydım bu arada.
Kitapları okuyan biri intro izlediğinde rahatsız olacağını sanmıyorum. Yani herkes fanfiction yapıyor. Bu da çok güzel bir fanfiction gibi düşünebilirsin ve kanon esere işte gatekeeping diyorlar ya. Yapmana sebep olmayacak. O yüzden altını çok güzel doldurmuşlar yani.
Güzel, çok riskli. Yani çok böyle oturmuş bir evrenin üzerine yeni yorum getiriyor olmak da şey de yapabilirsin.
Bence de canım.
Kolay raydan da çıkabilirsin yani.
Evet.
Hayranlar seni çarmıha da gelebilir yani, tamam mı?
Aynen.
Yani Dune müritleri var çünkü dünyada, tamam mı?
Bir Dune abi, evet var.
Hani o yüzden gelip de seni içinden de geçebilirlerdi ama rakamlarını göstermiyor şu anda.
Hiç göstermiyor ve bunu dediğim gibi yani çok büyük bir kısmı MMO severin yanı sıra bence IP sevenler de var yani.
Peki cezamız nedir oynamak istediğimiz zaman?
Steam'de oyunun ücreti 29 dolar olabilir.
Bir de böyle tam, tam fiyat değil.
İşte değil ama çok ucuz mu söyledim? Emin değilim. Bir bakalım abi.
Abi tam konuş.
30 dolar. 29'muş abi.
Ya tam fiyat değil o zaman.
Değil abi. Aynen.
İlginç. Yani double A fiyatı.
Evet. Ve double A eğlencesi, iki triple eğlencesi daha bence sığdır.
Fiyat da uygunmuş bu arada.
Uygun.
Peki oyun içi satın almalar falan var mı onlar?
Yok, microtransaction yok.
Sevmedim.
Yani
Bir kere verdi, oyun benim mi oldu? Oynuyor muyum ondan sonra?
tabii senin oldu. Yani oyunun sana vereceği topyekün deneyimden seni alıkoyacak ya da birilerini daha öne atacak bir içeride bir para sistemi yok.
Abi şahane. Bayağı ağzından bal damladı yani.
Aynen.
Okey yani.
Sıkıntı nerede? Çok övdük. <laughs> Böyle o mid to late game denir ya. O böyle grind'ın ortasından sonra orada bayağı bir grind var.
Evet.
Yani o da olsun diyorsun ama bayağı var.
Öyledir ama yani RP oyunu yani şeyse hani RPG element dediğin zaman zaten genelde oyunların böyle level atladıkça artık grind'e dönüşür. Yani full en güçlü silahlara ulaşmak, en güçlü zırh setlerine ulaşmak falan filan artık öyle uğraşırsın yani.
Evet yani biraz var. Uğraşırsın.
Böyle. Level'lar arasındaki makas büyüyor biliyorsun o şeylerden sonra. O artık kaçınılmaz bir şey yani.
Bence o kaçınılmaz bir şey o şey değil.
Yoksa herkes böyle en güçlü
Bir de olacak, o da olmayacak. Ya onu bence bir tek WoW yapabildi. O da işte şu anda bambaşka bir kariyerin için düşüp can çekişiyor.
şey. Abi kaç sene oldu bu arada WoW? WoW'da anlamıyorum.
2004 abi. 2004'te çıktı bu.
Yani sen kaç yaşındaydın?
20 ben o dönem 2 yaşındaydım.
Senle beraber büyüdü. Sen onunla beraber büyüdün. Şimdi ben üniversite 3. sınıftaydım.
<laughs> Aynen.
Üniversite 3. sınıfta bir şeydi arkadaşlarla bizim o zamanki level tayfasıyla konuştuğumuzu hatırlıyorum. Buradan hepsine selam olsun. Dinleyen, izleyen varsa hala Ankara'da. Voltron'un Ankara vardı level forumlarında. Biz de yani Warcraft 3 manyağıyız abi. Komple Frozen Throne. Ondan sonra full oynuyoruz böyle. Deli gibi oynuyoruz ama yani. İşte LAN yapıyoruz, şey yapıyoruz. Biz ilk öyle şey yaptık. Çok sinirlendik yani, tamam mı? Yani biz Warcraft 4 bekliyoruz böyle. Yeni işte Arthas hikayesini işte adamlar MMO yapınca bizim tadımız çok kaçtı o dönem.
Adamlar yeni bir şey. Çağ açtılar abi.
Abi sürekli internet lazım. Sene 2003, 2004 mü 2005 mi işte ADSL'e bağlatacaksın öğrenci halinle. <laughs> Onun faturası gelecek. Bana bilgisayar lazım, o lazım da bu lazım, şu lazım, bir de zaman lazım olunca ben hiç giremedim o kafaya. Yani ben MMO olayını kaçırdım orada.
Abi ya.
Ben hayatım boyunca hiç böyle Secret World dışında durup da böyle süper bir MMO oynamışlığım yoktu. Çünkü şöyle yani çok şey istiyor. Yani commitment, adanmışlık istiyor. Yani atıyorum yani onu oynayacaksın da başka çok bir şey vakit kalmayacak yani.
Ya onu oynarsın ya başka bir şey oynamazsın böyle.
Biz şeyi gördüm çünkü bizim o zamanki arkadaşların bütün şeyi değişti.
Benim öğretmenlerimden birisi WoW yüzünden boşandı abi.
<laughs> Yani böyle biyolojik saatleri değişti, görüştüğümüz sıklıklar değişti.
Çok ciddi söylüyorum.
Sonra görüşmeye raid var.
Abi raid var abi, gelemem.
Ne raid lan diyorum.
<laughs>
Eve gidiyorlar falan. Ne güzel bira içiyorduk lan Kızılay'da şeyde. O ne bileyim işte öğrenciyiz zaten. Bahar geliyor, havalar ısınıyor falan. Millet yok ortada. Ondan sonra ben bana göre bir şey olmadığını düşündüm. Ben dedim tek kişilikten devam edeyim yani.
Bence var ya bir dönem düşseydim biz bugün burada olmazdık.
<laughs>
Bak bana öyle geliyor. Çünkü abi benim bak kaçırdığım ya yaşım 21 olunca 23 olunca şu an 23'üm.
Olabilir evet.
Çok fazla oyun altın dönemi kaçırdım. Ama en fazla WoW'u kaçırdığıma üzüldüm. O kadar ki evde bende WoW Expansion kutuları var rafımda. 250 liraya almıştım.
O kadar Battle Chest'ler falan.
İçi boş Battle Chest aynen. Sonra Macar bir sunucuda 400 kişiyle birden 90 level'a kadar oynadım. O Dark Portal'a girdim.
Gene oynamışsın canım. Gene yapmışsın.
Aldım onu evet.
Onu yapmışsın yani.
Aynen işte ben o yüzden edebiyat okumamın sebebi de odur mesela yani.
<laughs> Evet.
Öyle.
Bir ara MMO'dan girdik ya konuya. Böyle neler işte kesin bu WoW'u öldürecek falan filan.
Evet.
Hepsinin içinden geçti World of Warcraft ya.
Yok abi. Hala da geçiyor bak hala yani.
Guild Wars'lar mı geldi?
Kafasına mı sıkmadı 20 kere hala devam ediyor yani.
Ion'lar mı geldi? Devam devam aynen. Bir şekilde inanılmaz bir şey ya gerçekten.
Yok abi.
20 küsür senedir ama daha da inanılmaz olan hala Metin 2'lerin olması.
Evet.
Knight Online'ların olması tabii ki yani.
O artık oyun değil abi. O böyle 20 tane laptopu koruyor onlar orada item satıyor. O aslında ek gelir gibi bir şey artık.
<laughs> Pasif gelir diyorsun yani.
Başka o oyun değil yani. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Evet peki o zaman türün sevenlerine öneriyoruz.
Aynen çok övdüm. Conan Exiles gibi kontrollerde birazcık bir sıkıntı var. Bunu mu övdün demeyiniz. O da olur yani.
İkinci düşüncelere mi sahipsin?
Evet abi bir korktum ya.
<laughs> Şu anda o kadar.
Çok mu övdüm dedim. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkasındayım.
Yok. Kerem'in oyun zevkine her zaman güvenebilirsiniz. Ben kefilim kendisine.
Aa teşekkür ederim. Vay be sağ ol abi.
Evet arkadaşlar yorumlarda buluşalım.
Eyvallah.
Dune evreni konuştuğumuz bir video daha da çekebiliriz.
Tabii filmde gelsin.
Daha sonrası için filmden sonra.
Ben kitapları okuyayım. Diğer 3 kitabı da okuyayım.
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.